Ne o? Gözünüz beni mi arıyordu? Vallahi hep aynı video açılış tarzı. Gerçekten çok sıkıldım. Özgetrafikte YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugünkü video konuğum yenilenen yüzüyle skywell ET5. Skywell ET5 dediğimiz zaman kimi arıyor gözlerimiz? Tabii ki de Mehmet Ali Acar. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Özge Hanım?
<laughs> Skywell'in efsane yüzü mü diyelim artık, temsilcisi mi diyelim, ne diyelim? Hoş geldiniz videoma.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Gerçekten inanılmaz güzel bir tasarımla gelmiş Skywell. Ne diyorsunuz?
Ben beğendim. Daha bir elektrikli olmuş sanki.
Ben de çok beğendim. Kesinlikle öyle. Eski tasarımını da biz birlikte yine anlatmıştık biliyorsunuz ki.
<laughs>
Hatta sanki YouTube'da ilk biz mi tanıtmıştık?
Evet.
Öyle bir şeydi. Yani şimdi kimsenin de hakkına girmiş gibi olmasın ama ben öyle hatırlıyorum. İlk biz tanıtmıştık. Çok da güzel bir video içeriğiydi. Onu izlemediyseniz de bu videodan sonra mutlaka bir göz atın. Dedikten sonra hemen bir hatırlayalım onu isterseniz. Yeni makyajlı yüzüyle makyajsızın arasında aslında değişen tek farklılık dış tasarımda ön tasarımı değil mi?
Tabii. Ön panel ve ön tamponumuz değişiyor.
Evet.
Yaklaşık 22 milimetre. Biraz daha uzuyor aracımız bu şekilde.
Hı hı.
Eskisi biliyorsunuz biraz daha kaslı bir yapıya sahipti.
Kaslıydı.
Daha simetrik çizimleri vardı.
Doğru.
Bu daha elektrikli, daha spor bir görüntüye sahip.
Kesinlikle hak veriyorum.
Bunun haricinde yeni yüzde batarya kapasitesi arttı. Yani otomatikman menzil yükseldi.
Kesinlikle. Hepsine geleceğiz. Durun, sürpriz. Bu arada öyle bir menzil var ki vallahi zaten başlıktan gördünüz ama muhtemelen test sürüşünde size uzun uzun anlatıyor olacağım. Mehmet Ali Bey'in de dediği gibi ön panjurumuzu adeta böyle bir diamond edasında havalandırma ızgarasını andıran bir detay vardı. Yani şöyle bir uzaktan bakınca elektrikli otomobil demiyorduk. Onun tarzını da ben çok beğeniyordum ama bu tamamen artık ben elektrikliyim diye bağırıyor adeta, değil mi? Farlara değinmek istiyorum. Dans ettiğini hatırlayanlar bir el kaldırsınlar. Araba dans ediyor. Daha ne yapsın? Modlar kısmında yine onu yine anlatıyor olacağım. Eski Skywell'de de vardı çünkü. Çok da eğlenmiştim ben. Yine eğlenmeyi planlıyorum. Evet, lazer far teknolojisine sahip bir araç. Gerçekten çok güzel aydınlatma sistemi var. Aynı zamanda dediğim gibi çok da eğlenceli. Alt tarafına şöyle baktığımız zaman sis farını andırıyor ama yalnızca kozmetik bir detay gördüğünüz gibi. Yine aracın tarzına çok yakıştırdığımı eklemek istiyorum. Bir de markanın amblemi yeni tasarımda ne kadar ortaya çıkmış.
Evet.
Çok güzelmiş. Yani eski tasarımda o kadar dikkatimi çekmemişti. Şimdi böyle tam anlamıyla hani markayı bir böyle göz önüne çıkarmayı belki de hedeflediler. Daha böyle gözler alıştı ya, artık tanınıyor Skywell.
Tabii Skywell bir de Türkiye'de en çok satan elektrikli araçlarda ilk üçte.
Değil mi? 2022'de gerçekten rekor kırdı diyebiliriz. Ben açıkçası bu kadar fazla beklemiyordum.
Tabii.
Çünkü Çin menşeli bir marka. Ön yargılar doğdu doğal olarak, her ne kadar biz yıkmaya çalışsak da yıkılmış gibi de görünüyor gerçi satışlara baktığımızda.
Hı hı. Ya şöyle de bir faktör var. Amerika, İsrail ve Almanya pazarında satılan tek Çin menşeli araç bu.
Hı hı. Değil mi? Doğru. Bu çok önemli.
Yani düşünsenize Amerika pazarına bir Çin menşeli araç giriyor. Düşün ne kadar bir skaladan, ne kadar çok bir sınavdan geçiyor.
Onların ön yargısını düşünün. Aynen öyle.
O pazarlarda satılan tek Çin menşeli araç. Yani Çin sadece isminde var. Arabanın içine baktığımızda Çin algısını komple yıkıyor.
Geleceğiz. Hepsine geleceğiz ama Çin <laughs> dediğimiz zaman artık şimdi Çin'de her şeyin en iyisi de üretiliyor, en kötüsü de üretiliyor. Artık bu algıyı zaten sadece bilmeyenler, sadece yorumlayan insanlar yapıyor.
Peki benim sana bir sorum olacak.
Tabii ki de.
Favori rengin?
Benim favori rengim bu. Ne mavisi olarak geçiyor bu arada?
Biz bebek mavi ismini taktık.
Çok güzel ya.
<laughs> Oldukça başarılı bir renk.
Evet.
Çok sevdik, çok da talep görüyor. Lansman rengi aynı zamanda.
Kadınlar çok tercih edecektir. 2 gündür bu araçla birlikteyim. İlk geldiğim zaman çok çiğ bir renk gibi geldi ama Berkcan'a az önce onu söyledim. Ya dedim ne kadar güzel bir rengi var. Yani gözüm böyle gördükçe alışıyor gerçekten. Araç kendine bağlıyor renkle. Renkler çok önemliler. Şöyle yan taraftan isterseniz devam edelim. Buyurun sizi böyle alalım.
Tabii.
Evet arkadaşlar, yan tarafa geçtiğimiz zaman Cooper marka lastiklerimiz ve 19 inç büyüklüğündeki jantlarımız bizi karşılıyor. Yine iki renkli. Eski Skywell'de de yine aynı jant tasarımı vardı. Yine bu aracın tarzına da yakışmış.
Hı hı.
Şimdi yan tarafa geçtiğimiz zaman da aracın D sınıfı bir SUV olduğunu hemen burada hatırlatmak istiyorum. Of, bu nedir ya? Kocaman bir heybetli bir yapıya sahip. En uzun aks mesafesine sahip sınıfındaki rakiplerine göre D sınıfı SUV diye biliyorum ben.
Tabii ön koltuğu en arkaya kadar aldığımızda arkada benim boylarım yaklaşık 1.90 boyuna biri rahatlıkla oturabiliyor.
Şimdi göstereceğiz hepsini.
<laughs>
İnanılmaz geniş bir ortam var. Zaten eski Skywell'i izlediyseniz de orada da buna değinmiştim. Önemli de bir detay. Bir de şuna açıklık getirmek istiyorum. Şimdi Mehmet Ali Bey, size de oluyordur. Özellikle kadın müşterileriniz diyordur ki yani büyük aracı aslında kullanabilir miyim? İşte rahat park edebilir miyim şehir içinde falan. Buna hemen bir açıklık getirmek <laughs> istiyorum. İzninizle halka sesleniyorum buradan.
Tamam.
Arkadaşlar bir kere yüksek bir araç kullanıyorsanız kısa küçük araçlara göre bana sorarsanız daha kolay bir kullanıma sahip. Bir de bu aracın o kadar böyle çevresi açık ve aydınlık ki her yere hakimsiniz. Zaten her köşesinde sensöre sahip, geri görüş kamerasına sahip. Bu detaylar sayesinde de lütfen bu algılarınızı yıkın. Kadınlarımızı daha böyle büyük, geniş araçlarda daha çok görmek istiyoruz.
Burada bir atıfta bulunacağım. Lafını böldüm, özür dilerim.
Lütfen buyurun.
Daha önceden Ford Ranger'la Mercedes X-Class tanıtımı yapmıştık, hatırlıyorsun.
Evet, evet. Ne de güzeldi.
O araçları da biz aşağıdan ulaşabilirsiniz.
İzlesinler mi? <laughs> Aynen. <laughs> Evet.
<laughs> Onları da kadın sürücüler bu soruyla bize geldi. Yani kullanabilir miyiz, büyük mü diye. Ben şu an Ankara'da çok fazla görüyorum kullanan kadın.
Hı hı. Çok.
Onları kullananlar bunları hayli hayli.
Özellikle Ranger'ı çok görüyorum.
Ki senin favorin de hatırlıyorum.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Bu arada Cankay biliyorsunuz ki bilmeyenler varsa da söyleyelim. O alanda da çok iyiler. O yüzden Ranger falan filan düşünüyorsunuz. Neyse markaları <laughs> karıştırmayalım.
<laughs> Tamam.
Sustum tamam, sustum bitti. <laughs> Arkaya geçelim mi? Ne yapalım?
Geçelim.
Buyurun arkaya geçiyoruz. Hemen arka tasarımına geçmeden önce bir anahtar göstermek istiyorum. Ne kadar hafiflemiş.
Evet.
Bu arada Skywell markası ilk uzaktan kumandayı icat eden mi denir? Üretime sunan da rüzgardan uçacağım birazdan. Şu uçmamın altına kanalıma hala abone olmadıysanız da bu arada aşağıdan bir abone olursanız çok mutlu olurum. İlk uzaktan kumandayı icat eden markaymış Skywell. Biliyor muydunuz?
Bilmiyordum.
Ya, demek ki sizin de benden öğreneceğiniz şeyler varmış.
Çok fazla <laughs> çok fazla lisansı olduğunu, telifi olduğunu biliyorum.
<laughs> Evet, evet öyleymiş.
Çok fazla telife sahip olan bir firması.
Çok araştırdım bu konuyu, özellikle böyle bir buldum falan diyormuşum. Gerçekten uzun lafın kısası anahtar tasarımını çok beğendim. Oldukça da hafif, hafiflik bence çok önemli bir şey.
Evet, bir önceki anahtar biraz daha ağırdı.
Evet, o da cebimde de bantlı. <laughs> Her şey var burada. Gördüğünüz gibi. Birazdan Ranger anahtarını falan çıkarıyormuşum. <laughs> Her neyse, gelelim arka tasarımına. Makyajlı kasada da yine değişen bir şey olmamış. Bence iyi ki de olmamış. Çünkü ben gerçekten çok beğeniyordum.
Bence kullanışlı bir bagaj ve şu detay gerçekten bu arabayı çok çok.
İmza. Direkt imza. Şu güzelliğe bir bakar mısınız?
<laughs>
Şimdi gelelim bagajımıza. Bagajı açmak için burada bir sensör var. Böyle ayağımızı gösteriyoruz sensöre. Çekiliyoruz. Çok kontrollü bir şekilde gördüğünüz gibi açılıyor. İsterseniz de öyle yapmak istemezseniz bagaj düğmesinden yine elektrikli bir şekilde bagajımızı açabilirsiniz.
Tabii.
Şöyle geleyim de rüzgardan birazcık kaçayım. <laughs> Ne kadar çok rüzgar var. Bir türlü yaz gelmedi Ankara'ya. Burada tam 467 litrelik bir bagaj iç hacmi bizi karşılıyor. Ayrıca yükleme eşiğinin düz olduğuna da dikkat çekmek istiyorum. Gerçekten bu çok önemli bir detay. Özellikle alışveriş vesaire yaptıysanız yükleme açısından gerçekten kullanışlı oluyor. Katılıyor musunuz bana?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Alttaki saklama alanı da çok başarılı bagajın altındaki.
Evet, ona değineceğim. Hemen şu koltuğa da değinelim. Bu arada koltuklar 60'a 40 oranında ön tarafa doğru yatıyor ve böylelikle taşıma kapasiteniz oldukça fazla artıyor. Bu da önemli bir detay. Yani bu kadar büyük arabada illaki eşya taşımak isteyenler olacaktır.
Tabii. Arka koltuğun yükseklik ayarı da var.
Evet, çok da önemli bir detay yine. Burada gördüğünüz gibi bir bagaj perdesi var. Bu da deri bir malzemeden yapılmış. Gerçekten premium bir hava katmış. Onu da beğendim, eklemek istiyorum. Başka ne var bagajda? Hemen bakalım. Sağ tarafta aynen 12 voltluk bir güç çıkışımız var.
12 volt.
Sol tarafta LED teknolojisinde bir aydınlatmamız var. Bagaj havuzuna değinmek istiyorum. Altta da yine bir sizin bu çok meşhur
Bunu ekstra satıyoruz ama. <laughs> Alayım içinden.
dıt kestik.
<laughs>
<laughs> Bence almayalım kalsın. Olabilir yani, ekstra satıyorlarmış. Öğrenmiş olduk. Ama buradaki <laughs> yani burada ayıp bir şey yok.
Özge Hanım'ın referansıyla geleni hediye ediyoruz.
Ay, teşekkür ediyorum. Bagaj havuzunu da kaptınız.
<laughs>
Hadi yine iyisiniz. Ama onun altında böyle bir yine Skywell'e özgü baklava desenleri olan bagaj tabanı var. Bunlar çok önemli şeyler. Çok küçük gibi duruyor ama mesela marketten süt aldınız. Bagaja bir şekilde döküldü. O süt kokusunun arabadan, süt kokusu ve arabanın ne demek olduğunu bilenler illaki vardır.
Çıkmaması.
Çıkmıyor. Ne yaparsanız yapın koku çıkmıyor. Bu yüzden bunlar çok küçük detaylar ama çok can kurtarıcı. Gerçekten Skywell'i bu anlamda da tebrik ediyorum. Hemen aşağıya şöyle açalım.
Açayım.
Çift kademeli bir bagajımız var. Burada lastik tamir kitimiz ve şarj kablolarımızı koyabileceğimiz bir alanda bizlere sunulmuş. Şarj demişken gelelim can alıcı bir yere. Burada bir onboard şarjörümüz var. Bunu bir elimize alalım. Mehmet Ali Bey, kapağımızı kapatalım tuşa basıp ve aracımız nasıl şarj alıyor? İsterseniz hadi bir gelin ona bakalım. Gelelim aracımızı nasıl şarj ediyoruz? Bilmeyenler olabiliyor. O yüzden hemen buna kısa bir açıklık getirmek istiyorum. 3 farklı yolla elektrikli otomobillerinizi şarj edebiliyorsunuz. İlk yol gördüğünüz gibi elimdeki bu görmüş olduğunuz onboard charger deniliyor arkadaşlar. Bunu böyle hemen bir takalım. Siz bana bir yardım ederseniz çok sevinirim.
Yardım edeyim mi? Ben şunu alayım.
Hemen şu aparatı alıyorsunuz.
Topraklama altyapıya sahip herhangi bir prizden aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Tabii ki bu şarj süresi çok uzun sürebiliyor. Hemen ona bir açıklık getirmek isteyelim. İlk yol bu. Her yerden şarj edebiliyorlar. Yeter ki topraklama olsun.
Hı.
Onun dışında ikinci yolumuz bir wallbox edinmek.
Evet.
Wallbox'ımızı edindiğimiz zaman süre birazcık daha kısalıyor. Totalde 11 saat civarında şarj edebiliyorsunuz.
Yaklaşık.
Üçüncü yolumuz ise DC yani hızlı şarj. Bunu da herhangi bir şarj istasyonundan gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir de şuna açıklık getirmek istiyorum. Bazen bu aparatlar burada takılı kalabiliyor. Bu birçok elektrikli otomobilde karşılaşılan bir sorun. Bunun için de kaputun altında bir pim var. Genellikle her markada oluyor. O pimi kolaylıkla çektiğiniz zaman bu aparatı size hemen teslim ediyor ve olay bitiyor. Şarj da böylelikle tamamlamış oluyor. Evet, çok uzattım farkındayım. Hız kesmeden şimdi bu güzel araçla birlikte test sürüşüne başlayalım. Orada geri kalan tüm detayları sizlere anlatıyor olacağım. Hazırsak test sürüşüne geçiyoruz. Skywell et5 Long Range ile test sürüşüne başladık. İnanılmaz geniş bir araç. Öncelikle onu söyleyebilirim. Teknik detaylara geçmeden önce iç mekana şöyle bir göz atmak istiyorum. Arka taraftan başlayalım. Koltuklar çok rahat. Zaten elektrikli bir araç olduğu için şaft tüneli yok. Camlar inanılmaz derecede büyük ve iç refaha çok fazla katkı sağlıyor. Koltuklar çok rahat. Ben 1.71 boyundayım. Baş ve diz mesafesi oranım oldukça rahattı. Ortadan bir kolçak açılıyor. Kolçağın işte iki tane bardaklığı var ve kapı iç malzemesi de oldukça kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Aracın arka tarafına hangi malzeme kullanıldıysa ön tarafta da aynı malzeme kalitesi kullanılmış. Eski ET5'te de bu böyleydi. Şimdi de böyle. Ön tarafa doğru şöyle bir geldiğimiz zaman yenilenmiş yüzünde bence direksiyon daha farklı olabilirdi. Yani evet, dış tasarımında ön tarafı gerçekten çok güzel değişmiş. Tamamıyla bir elektrikli araç havasına bürünmüş ama içe baktığımız zaman hiçbir değişiklik yapılmamış. Ha, iç tasarımı kötü mü? Değil. Ben çok beğeniyorum. Sadece direksiyon bence değişebilirdi. Onun dışında hemen ekrana gelmek istiyorum. 12.8 inç büyüklüğündeki bir ekran var burada. Araç kontrolüne geldiğiniz zaman burada güzel şeyler bizi karşılıyor. Far ayarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Farınızın size ne kadar süre takip etmesini istiyorsanız onları yapabiliyorsunuz. 120'nin üzerinde bir ambiyans aydınlatması seçeneği var. Buradan seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda moda gelmek istiyorum. 3 tane mod var. Eski ET5'te de ben anlatmıştım. Çok da eğlenmiştim. Sağlıklı uyku modunu seçtiğiniz zaman ön şoför koltuğu adeta bir yatak havasına bürünüyor. Baldır destekleri açılıyor. Evinizdeki konforu buraya getiriyor. Aracınızı şarj ederken belki uyumak isteyeceksiniz. Aynı zamanda bu modda hem yatak oluyor hem de çeşitli Ses efektleri bizlere sunuluyor. İşte yağmur sesi, rüzgar sesi vesaire gibi ses efektleri de bizlere sunuluyor. Eğlence modunda dış tasarımda da bahsettiğim gibi farlar dans ediyor. Farklı seçenekteki müzik seçeneklerinden birini seçtiğiniz zaman adeta araba bir parti moduna dönüşüyor. Kamp moduna gelecek olursak kamp modunda araç içerideki ısıyı klima sayesinde belirli bir ısıda sabitliyor. Bagaj kapağını açıyor. Böylelikle aracın arkasına bir çadır vesaire bir şey takabiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir detay. Kamp ne alaka elektrikli bir otomobille diyecek olursanız da çok da doğru bir şeye değinmiş olursunuz. Hemen oradan aracın aslında ana özelliğine gelmek istiyorum. Şimdi bir kampa elektrikli otomobille gitmek çok sağlıklı değildir ama ET5'le gidebilirsiniz çünkü tam 642 kilometre menzil iddiası var. Ne kadar gerçekçi? Valla bana göre bayağı bir gerçekçi çünkü zaten sınıfındaki rakiplerine kıyasla oldukça yüksek bir rakam. Şöyle düşünün yalnız, 642 diyoruz ama bu tabii ki de optimum koşullarda gerçekleşiyor. Yani örnek verecek olursak siz tutup da bir Erzurum'dan kış aylarında Malatya'ya yolculuk ettiğiniz uzun yol esnasında 642'lik bir menzili beklemeyeceksiniz. Bu hem hava koşullarına hem sizin aracı nasıl kullandığınıza ve şehir içinde kullanıp kullanmadığınıza bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Bu çok önemli bir detay. Hala bunu bilmeyen kullanıcılar var. Yani şehir içinde 642 alamasınız bile ona çok yakın değerlere ulaşabileceğinize inanıyorum. Eğer elektrikli aracı nasıl kullanmanız gerektiğini doğru biliyorsunuz. Örnek verecek olursak biliyorsunuz bu arabalarda bir rejenerasyon sistemi var. Bu sistem nasıl diye soracak olursanız hemen kısaca açıklayayım. Araç kendi kendini şarj ediyor. Yani siz trafik esnasındayken özellikle frene bastığınız zaman araç otomatik olarak şarj oluyor ve dolayısıyla da menzilinize menzil katıyor. Sürenizi uzatıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Bunu tabii ki şehirler arası yolculukta çok fazla kullanamadığınız için de haliyle şehirler arası yolculukta menzil oranınız düşük oluyor. Dediğim gibi burada en önemli şeylerden bir tanesi de hava şartları. Aracın motor özelliklerinden bahsedecek olursam 150 kW'lık bir güce 320 Nm'lik de bir torka sahip. Bence gayet bir elektrikli otomobil için yeterli. Maksimum sürati 160 olarak burada kadranda belirtiliyor. 155'e kadar falan çıkabiliyorsunuz. Ara hızlanmaları oldukça güzel. Hemen şurada bir şerit değiştirelim. Araçta bu arada çok fazla donanım özelliği var. İşte yeni elektrikli bir otomobilden beklediğiniz bütün donanım özelliklerine sahip. Aynı zamanda güvenlik özelliklerine de sahip. ET5 toplamda 4 farklı donanım paketine sahip. Makyajsız kasada 2 donanım paketi ve makyajlı kasada da ayrı 2 donanım paketi var. Makyajsız kasada Premium Line, Premium Plus ve makyajlı kasada ise Legend ve Exclusive olmak üzere 4 farklı seçenekte donanım paketini seçebiliyorsunuz. Bir de bu araçta çok sevdiğim bir özellik var. N95 filtreleme sistemi var. Bu N95'leri falan Covid zamanında çok kullandık. Bu anlamda çok iyi. Yani temiz havayı içeri çekiyorsunuz. Aynı zamanda az önceki modlar kısmında falan da içerideki ısıyı hani sabit tutuyor dedim ya. Yani temiz havayla birlikte aracın içerisinde kalıyorsunuz. Bu da bence çok güzel düşünülmüş. Belki de Çinlilerin bu Covid'le olan mücadeleyi de göz önünde bulundurup arabalarında var olmasını istedikleri özelliklerden bir tanesi olmuş. Hemen bir ara hızlanmasını size göstermek istiyorum. O yüzden birazcık yavaşlayayım ve yolumu kontrol edeyim ki yol müsait. Mesela 70'te basacağım.
Bastım, dip gaz yaptım. Tabii ki böyle dip gaz yapınca çok fazla menzil beklemeyeceksiniz öyle benzinli araba gibi. Oo, çıktık şimdi 125, 126. Şöyle bir yol müsaitlik verdikçe devam edelim. Pedalın altında kırılgan bir cam varmış gibi davranacaksınız. Şu an 160'ı gördük gördüğünüz gibi. Az önce 155'i görür demiştim ama 160'ı gördük. Bayağı da süratli bir şekilde gidiyor. Hafif rüzgar sesi alıyor şu anda. Biraz da o şeyden de kaynaklanıyor. Araçta herhangi bir motor sesi olmadığı için bir ses duyasınız geliyor. O da rüzgar sesi yani duyuluyor. Yapacak bir şey yok o kadarına. İç yaşam alanı çok konforlu, çok geniş aileler çok rahatlıkla seyahat edebilirler. Onun dışında araba sizden beklentilerinizi karşılıyor. Menzil süresi çok uzun. En önemli şey belki de bu. O yüzden Skywell'i ben açıkçası beğeniyorum. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki içeriklerimde görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz bu arada abone olmayı lütfen unutmayın. Araçla ilgili düşüncelerinizi de yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.